Direkt başladım. Tamam. Yani video. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. <laughs> Dur lan lan. Dur lan.
Benim de aşağı konuşuyorlar.
Kendi, kendi şahıs kuzenim geldi de. Güzel. Namaz kılma oyununa girek hadi. İmana dönek. Hadi imana dönelim. İmana dönme vakti. Ya bazıları şey diyor. E, yok işte cennetle cehennemin farkındasın değil mi? Sonra ne bileyim e, günah. Ondan sonra ne bileyim dinin şakası olmaz ve benzeri şeyler <laughs> diyorlar. Ya yap. Yapma ya. Ondan sonra işte bir sürü linç geliyor. Sonra ne bileyim dislike atıyorlar falan yani ironi.
Aslında hesap kapanıyor arkadaşlar.
<laughs> Ya bir sal beni. Şerefsiz, şerefsiz kuzenim var. Kendisi şerefsiz. Bak şimdi bunları içinde biriktiriyor, sonra bir anda patlayacak kesin. Sesi kısayım da linç yemeyeyim. Dur bir dakika. Linç diyorum lan. Telif. İhtar yedi kanalım. O yüzden canlı açmıyorum. Tövbe estağfurullah. Chat'e bakmayalım. İmana denk. Cihar yapabiliyormuşuz artık herhalde. Şey diyor kuzenim, Roblox kapanacaktı diyor da. Yok kapanmadı.
Niye?
Ne bileyim ben, Allah Allah, git kurucusuna sor. Hadi dur başörtüsünü örtük. Aa yeni şeyler gelmiş lan. Cübbe.
Vallahi bakayım.
Bak. Bak. Sen bu oyun oynuyor muydun ki?
Hı?
Ha ben siyah başörtüsü alak. Hadi gel Mevlana yapmaya gidelim. Alt kat açıldı kanka bu arada. Daha hemen Mevlana. Ya yok lan. İlk önce namaz kılak.
Bu nasıl yapılıyordu bunu unuttum ben.
Kanka alt komşuyu e, çileden çıkarma inşallah. Ne?
Biz saat dokuza kadar oyun oynuyoruz, şımarıyoruz ediyoruz. Bir de bir şey demiyor.
Yok bizim alt komşu öyle değil, bir de yaşlı amca, tamam mı? Öyle. O bir ciharımı çalmayın. Zaten yapamamış ki. Cihar yazmış, M yazmayı unutmuş. Mal. Çalmayın benim karakterimi. Benim karakterimi çalın, ağzını damla da kıracağım. Nerede lan o? Bir bacon. Oo, dur lan, aşk yaşıyorlar. Tövbe. O bana bak ya, bana baktı.
Ben de o şeklini yapıyorum o zaman da oluyor.
Kırdı. Alt komşuyu kırdı. Aferin. Tövbe estağfurullah.
Evet. Senin forman mı?
Ha? Ne diyorsun? Kanka bak ben onu gündelik yiyorum desem yalan olur.
Senin forman mı?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Şapkalı.
He. Oğlum odaya öyle bir giriyorlar ki anlatamam.
Ya bir şey diyeceğim.
Aniden elim ayağım tutuluyor. Ne diyorsun?
Yemin et bu okul.
Ya. Git anama sor. Git anama sor, evet. O D C oynayacak hadi. Başkalarının, başkalarının şeylerini oynayacağız. <laughs> İzliyoruz. <laughs> O D seçti.
Şey, Allah Allah çok seviyorum.
Beyefendimiz D seçti.
Yok sevmiyorum.
Ya bir sus. Kanka ben küçükken çok tipsizmişim biliyor musun?
Ana şu tası.
Evde şarkı söyledi. Yok be. Ne diyor lan? Evde hiç şarkı söyledin mi? Ne? Ha evde en sevdiğin.
Ben söylüyorum evde.
Ya bir sus. Sana demiyorum.
Söylüyorum.
Ya kuzenimden nefret etmeye başladım şimdi.
Ne kadar tatlı söylüyorsun.
Kıza sosyalleş dedik de cidden bu kadar sosyalleşeceğini düşünmedim. Ne? Bak bu beyefendinin... Aa kiliseyi seviyormuş. Püh.
Kafalar.
Aa!
<laughs>
Kafama düşseydi senin de kafanı uçururdum bu arada bebe. Aa! Aa! Video gitti. Ee, uzaylıyım kanka biliyor musun?
Buradan neredesin? Buradasın.
Ben aslında bir uzaylıydım. <laughs> Ya çok tipsizmişim. Dur benim eski fotoğraflarıma bakma.
Düşüyor.
Aa gece mavisi diyor. Bunun acaba adı gece mi? Ne Melis'miş lan. Merhaba diyor. Eh, merhaba.
Çıkın.
Ya hayır ben merhaba diyecektim. Kanka sen, senin gözün yerde can çekişiyor haberin olsun.
Tamam.
Kanka biz yirmi saattir koltuğun başında olduğumuz için bana yerde gibi geliyor. Ne diyorsun lan? Ark herkes ben ark, ark dileniyorum ben.
Çok güzel değil mi?
Kanka şu orkumuz bir sahan ork diyor ama şu onu teyzemden çaldım. <laughs> Hayır. Hayır bana hiç öyle bakma. Kabul etmezsin sandım lan. Bir an kabul etmeyecek.
Ne?
Aa dur lan burnum tık.
Oğlum piyano çal, çok güzel çalarım ben.
Ben de piyano çalıyorum bu arada. Dur <laughs> ama senin tablet can çekiciyor. Ha. Niye etmeyeyim <laughs> diyor.
Ama bak şöyle bir sıkıntım oluyor. Bak Ceyda görüyor musun tuşlarını? Ceyda tuşlarını görüyor musun?
Görüyorum. Dur bir dakika bir sal.
Şöyle burada basmam
Ana oyunda Ceyda var lan. <laughs> Oh yok ben değilim.
lazım.
Roblox Ceyda ya. Ben de Ceyda'yım. Ben de bir Ceyda'yım. <laughs> Ben de cipsi.
Kanka bir tane çalıştım ne olur. Bu kimin?
Kuze kuzenim benden ne? Ne kimin?
Bu kimin?
Ne piyano mu?
Hı hı.
Benim.
Kanka bir tane.
Benim odamda olduğuna göre abimin olacak değil ya.
Kanka ne olur.
Kanka şunu eğer tahtayı yerine koyarsan evet.
Tamam.
<laughs> Hemen hemen yapar o zaten değil mi? Hemen hemen yapar. Oh my god. Ha, Ceyda bir sal lan. Buradaki tek Ceyda benim. Gerçek Ceyda benim. Sal lan beni. Kafana çıkacağım senin.
Koydum. Hadi.
Odayı topla vereyim.
Ne?
Odayı topla. Masayı düzenle.
Masa.
Kardeşin dağıttı çünkü.
Tamam en sevdiğim masayı.
Oh çok güzel bir şey.
Çöp masanın çöp diyor. <laughs> Çöp masanın altında.
Çok mu?
Artıda yok. Benim T D K yok. Şey e, masanın altında çöp. Ya masanın altında kardeşin şeyi atmış. Melo atmış. Ya ben ne oluyor lan?
<laughs>
Yapacağım bütün ciharların hepsi çalması ve ben cih- onların ciharlarını yaparsam onlar hani böyle şey. Cihar mı? Cenk dört liraya çok soğuttu. Ne yapsam lan? Ne yapayım? Dur bakayım. Düşeceğim. Dur bekle buradan. X X evet. Benden cihar vermiş olun. Evet. Hmm, ayakma Sezen Aksu'nun şey. Hadi bakalım kolay gelsin şarkısı geliyor lan dedim.
Tamam düzenledim.
Bam. O direkt odayı topla ya. Kardeşim de attı çünkü her yere. <laughs> Bir insanın kuzeninin olması çok güzel bir şeymiş. Beni sattılar.
Çöp nerede?
Masanın altında diyorum ya yarım saattir. Aha dur Didem geldi. Hey gel. Aşkım. <laughs> Aşkım. Hoş geldin. Videodasın, haberin olsun. Sesli bir çekiyor ya.
Nerede çiçekler? En sevmedim bunu. Hep abur cubur dolu.
Sesle. Kardeşlerin halt. Kardeşim bir haltlar yedi.
Ya ben Doritos çipsinin paketini gördüm.
<laughs> Onu okuldan çaldım kanka. <laughs> Çaldım derken şeyde... Ben... <gasps> Ya! Bir tane o kalmıştı zaten, o da devirme diye. Bal. Yıktı, alt komşu can çekişiyor.
Yo dolap da vardı. <laughs> Koltuk var. Şu sandalye var.
Kanki. Dur lan sen demiyorum bu arada Benus. Didem geldi oyuna. Gitti lan çocuk. Bana çocuk uçtu. Kanka alt komşu sana içinden geçen her şeyi sayıyordur bu arada. Bu şu...
Kalk kapı geçmiyor.
Gerçi senin yüzünden bana sayıyor ama olsun. Geri geldi Didem. Dur lan. Sesli. Sesli bir çekiyorum. Sesimle yani. Kuzenim işgal etti <clears throat> odayı. Onunla beraber çekiyoruz. Odayı toplattırıyorum.
Tamam topla.
Tamam. Çıkaracağım dur şimdi. <laughs> Bekle ben bir videoyu durduruyorum. Kar- kardeşime diyorum lan, sen kardeşim oldun. <laughs> Dur bekle. Ee, ne diyecektim ha? <laughs> Dur bekle. Ben A F K kuzenim e, ork o kuzenim ay kafayı yiyeceğim. Kuzenime ork çaldı. Aa, her neyse ben T D K yok. Gitti. Kuzen gitti. Ok. Dur bir tane şarkı çalacağım. Dur. Ses gider mi ki? Allah gider.
Aa olmadı. Bir dakika tekrar çalacağım. Abi orgu bayağı bir, bir yıldı, bir yıl oldu ya çalmayalı. Kuzenim sayesinde çaldım ya. Üşeniyorum da zaten de. Her neyse çalmaz mı? Olmasa büyük ihtimalle. Bir de ne de başka şarkı çalalım. Bu ne lan? Ne oluyor? He? Ay aman boş verin ya. Ben üşengeç bir şahıs olarak YouTube'da saklıyorum özellikle. Abim falan telefonu tırtıklarsa şurayı açmasın diye. Oyunlar diye koydum başlığı da. Kuzenimle kanatlarım var ruhumda piyanoda çalıyorduk. O da sözlerini söyleyecekti. Ee, dört bildirim gelmiş bakalım. Hemen. Nasıl bilmiyorsun ya? Sor ne? Ya kim acaba? Merak ettim ya. Takıntılı biri var bana. Ağzıma özürlüsüyüm abi. Biri bana takıntılıydı. Ama bir aralar. Şimdi hiç görmüyorum. E D B'yi de unutmuşum ha. Ee, dur bir dakika. <laughs> Aga be. Bir şey diyeceğim. Böyle mutlaka izleyin ve benzeri e, videolar yapınca hiç izleyesim gelmiyor. O yüzden izlemiyorum. <laughs> Sırf inat olabiliyor musun? Billie Eilish fanıyım ben. Emre Koca. Ondan abonelikten çıksam ya da vazgeçtim. Mert ya. Çok saçma sapan şeylere aboneyim. Eh, nerede lan Didem?
Şarkıda. Dur bekle onu açacağım. O şarkıyı açacağım. Liza'nın yeni şarkısı mı ne çıkmış herhalde bilmiyorum ki. Ya bağımlılık yapıyorlar şu şarkı bana. Bakayım. Dur açayım şarkısı. Öf, Spotify reklamı.
Baby, I like it.
Oğlum bağımlılık yaptı. Ay, her neyse hadi video kapanmıyor. Saat kaç oldu lan? yirmi. Oha on iki. Ay on iki diyorum. on buçuk hadi neyse hadi ben kapıyorum. Bibi.